Muşmula pazarlarda yerini aldı. Havaların ısınmasıyla birlikte yaz meyveleri tezgahlardaki yerini almaya başladı. Bu meyvelerden biri de lezzeti ve faydalarıyla dikkat çeken muşmula oldu. Halk arasında beş bıyık, döngel ya da töngel olarak da bilinen muşmula özellikle doğal ve sağlıklı beslenmeye önem veren tüketicilerin gözdesi haline geldi. Pazarlarda kilogram fiyatı iki yüz T L olan muşmula yoğun ilgi görüyor. Muşmula sadece lezzetiyle değil, sağlık açısından sunduğu faydalarla da öne çıkıyor. Sindirimi kolaylaştırması, bağışıklık sistemini güçlendirmesi ve antioksidan özellikleriyle bilinen bu meyve özellikle yaz aylarının serinletici bir atıştırmalığı olarak biliniyor. Özellikle yaz aylarında serinletici bir atıştırmalık olarak tercih ediliyor.
Muşmulanın talebi güzel diğerlerine göre. Aslında şeftali nektarı da geldi, erik de geldi. Muşmula daha çok talep görüyor yani, bayağı seveni çok. Kilosu şu anda yüz elli iki yüz civarında ama alıyorlar. Severek alıyorlar. Tabii biraz fiyatlar yüksek şu anda. Ne olarak yüksek olduğunu biliyorum. Yani kalpte de faydalı. Yani her meyvenin az faydası çok zamanına göre yenmesi gerekenlerden biri. Bizim burada da ağaçlarında pek çok oluyor ama şu anda yok, daha olmadı, başlamadı. İlla ki düşer. İlla ki düşer ama biz e, ben de bak e, bir de turuncular oluyor, Maltere'ye getiriyorum. O e, pahalı oluyor, burada olmaz pek. Tabii ki düşer ama bu sene meyve yüz liranın altına düşecekmiş gibi değil. Bu yağ, yağmurlar, dolular sağlam vurdu. Meyve konusunda bayağı sıkıntı yaşamaya başlandı bile. Allah sonumuzu hayırlısın.